Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft'un Office programlarından biri olan Word programına giriş yapacağız ve Word programı hakkında sizlere çok detaylı bir eğitim videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Word sayfamız açık bulunmakta. İlk önce arkadaşlar giriş menüsünden anlatmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk tarafta pano ayarları mevcut. Pano ayarlarının kısmında yapıştır, kesme, kopyalama ve biçim boyacısı ayarları mevcut. Biçim boyacısı CTRL Shift CTRL CTRL Shift V tuşuna basarak biçim boyacısı ayarını aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Belli bir kısmının görünüşünü yükseltiniz. Bu görünüşü belki diğer içeriklerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yapıştırmak için de yapıştırma CTRL V tuşuna basarak yapıştırma modunu kullanabilirsiniz. Biçimlendirmeyi koruma veya yalnızca içeriği yapıştırma gibi bir seçenek belirlemeye yarayan bir araçtır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.